Tepebaşı Belediyesi kadına karşı şiddete dur demek için sürdürdüğü mücadeleye yeni toplumsal sorumluluk kampanyalarıyla devam ediyor. Tepebaşı Belediyesi, Eskişehir Kuaförler Odası ve Mineral Paris firması işbirliğiyle Türkiye'de ilk kez Eskişehir'de gerçekleştirecek proje için protokol imzaladı. Projeye ilişkin Ahmet Ataç bilgi verdi.
Tepebaşı Belediyesi'nin sınırlarında yaşayan kadınların e, tek söylediği şey bugüne kadar bizi hiç kimse düşünmedi. Şimdi Tepebaşı Belediyesi bizi düşünüyor gibi bir sloganları var. Hep böyle bunu alıyorlar.
Hmm.
Tabii bu da bizi mutlu ediyor. Tabii bu durup dururken olmuyor.
Kesinlikle.
Kadına e, verilen değer, e, hizmet, onları üretken hale getirmek, onların artık e, Eskişehir'e dünyaya bakışlarını çok değiştirdi.
Hı hı. Hı hı.
Kadın artık evde oturmak istemiyor, üretken olmak istiyor.
Hı
E, bu da işte biraz önce e, bahsini ettiğim belde evlerimiz var. Yaklaşık yirmi tane belde evimiz var.
hı.
Her yıl yaklaşık on beş bin kadın oradan hizmet alıyor.
Hı.
Hem sizlere hem e, kuaförler odamıza teşekkür ediyorum böyle bir e, önemli sosyal projeyi ilgilendikleri için.
Biz de teşekkür ederiz.
E, hayırlı olması ve başarılı olması dileğimle bu protokolü imzalıyorum. Sizler
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah e, gözümüzü kara çıkarmadan güzel bir çalışmaya imza atıyoruz.
İnşallah. Teşekkür.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederiz.
Başkanım hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Önceki sosyal sorumluluktan alacağım o zaman başkanım.
Evet.
Bunun borcu yani. <laughs>